Yıllarca formasını giydiği Barcelona'dan kapı dışarı edilen ve Atletico Madrid formasıyla müthiş bir performans ortaya koyarak La Liga'da şampiyonluğa ulaşan Luis Suarez zafer sonrası gözyaşlarına boğuldu. Barcelona'da Hollandalı teknik adam Koeman tarafından takımda istenmeyen ve gözyaşlarıyla veda ettiği Katalan ekibinin ardından Juventus'un kapısından dönüp Atletico Madrid'in yolunu tutan Luis Suarez takımını şampiyonluğa ulaştırdı. Atletico Madrid formasıyla lige fırtına gibi bir giriş yaparak ligde çıktığı ilk on yedi maçta on altı gole ulaşan ve en hızlı gol atma sayısında Cristiano Ronaldo'yu geride bırakarak rekorun sahibi olan Suarez ligi yirmi bir golle tamamladı. Attığı yirmi bir gol ve üç asistle Atletico Madrid'in on birinci şampiyonluğuna ulaşmasında en büyük pay sahiplerinden biri olan Uruguaylı golcü karşılaşmanın ardından gözyaşlarını tutamazken yaptığı açıklamayla sitemde bulundu. Yıllarca formasını giydiği ve başarıdan başarıya koştuğu Barcelona'nın kendisine güvenmediğini belirten Luis Suarez, "Barcelona benim değerimi bilmedi, beni küçümsediler. Atletico bana bir fırsat vermek için kapılarını açtı. Bana güvendiği için bu kulübe her zaman minnettar olacağım" sözleriyle sitem etti. Atletico Madrid kulübü başkanı da otuz dört yaşındaki Uruguaylı futbolcu Suarez'in sözleşmesinin bir yıl daha uzatıldığını, teknik direktör Diego Simeone'nin de istediği kadar kalabileceğini söyledi. Koeman sezon başında Atletico Madrid'e transfer olan Luis Suarez hakkında önemli bir itirafta bulunmuştu. Uruguaylı golcüyü takımdan göndermenin zor bir karar olduğunu vurgulayan Barcelona teknik direktörü Koeman, oyuncunun İspanya'da kalmasının kendileri açısından kötü olduğunu belirtmişti. Koeman, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada elbette Suarez'in Atletico Madrid yerine Juventus'a imza atması Barcelona için daha iyi olurdu. Çünkü o hala La Liga'da ifadelerini kullanmıştı. Yaz transfer döneminde o dönem İspanya'nın Barcelona takımında forma giyen ve adı İtalya'nın Juventus takımıyla anılan Uruguaylı Luis Suarez'in İtalyan ekibine transfer olabilmesi için Avrupa Birliği dışı futbolcu statüsünden çıkması gerekiyordu. Suarez, İtalyan vatandaşlığını İtalyan eşi üzerinden almak amacıyla on yedi Eylül'de Perugia Yabancılar Üniversitesi'nin düzenlediği İtalyanca dil sınavına girmişti. Suarez'in Barcelona'dan özel uçakla Perugia'ya gelip kısa sürede sınava girip kentten ayrılması ve ardından da geçer not aldığının açıklaması kamuoyunun dikkatini çekmişti. Kamuoyundaki iddiaların ardından Perugia Cumhuriyet Savcılığı Suarez'in sınavına ilişkin soruşturma başlatmıştı. Söz konusu dil sınavının soruşturmaya konu olmasından kısa süre sonra Juventus, Suarez transferi konusunda herhangi bir adım atmamış, Uruguaylı golcü de Barcelona'dan Atletico Madrid'e transfer olmuştu. Profesyonel futbolculuk kariyerine National'da başlayan Uruguaylı golcü iki bin altı yılında Hollanda'nın Groningen takımına transfer olarak Avrupa'nın yolunu tuttu. Groningen'de bir sezon top koşturan Suarez on beş gol atıp yedi de asist yaparak Ajax'ın dikkatini çekti. yedi milyon euro bonservis bedeliyle Ajax'ın kadrosuna kattığı Luis Suarez, Hollanda deviyle yüz elli dokuz maça çıkarken yüz on bir gol ve altmış sekiz asistlik müthiş performansla Avrupa devlerinin transfer listesine girdi. dört sezon formasını giydiği Ajax'ta harikalar yaratan Suarez'e iki bin on bir yılında Premier Lig kapısı çaldı ve yirmi altı nokta beş milyon euro bedelle Liverpool'a transfer oldu. Liverpool'da da gollerini sürdüren Uruguaylı yıldız üç buçuk sezonda seksen iki gol ve kırk yedi asistlik performansla göz kamaştırmaya devam etti. Premier Lig ekibinden seksen bir nokta yedi milyon euro bonservis bedeliyle Barcelona'nın yolunu tutan Luis Suarez, Katalan ekibiyle başarıdan başarıya koştu. Barcelona ile iki yüz seksen üç maça çıkan Suarez, yüz doksan beş gol ve yüz on üç asistlik performansıyla kariyerinin en iyi dönemini yaşadı. Katalan devinde beş sezon forma giyen Luis Suarez, bir Şampiyonlar Ligi, bir FIFA Kulüpler Kupası, bir UEFA Süper Kupa, dört La Liga, dört Kral Kupası ve iki de İspanya Süper Kupası şampiyonluğu yaşadı. Diğer yandan La Liga'nın otuz sekizinci haftasında deplasmanda Real Valladolid'i iki bir mağlup eden Atletico Madrid şampiyonluğa ulaştı. Takımını şampiyonluğa götüren golü atan Uruguaylı futbolcu Luis Suarez günün öne çıkan ismi oldu. Valladolid maçının ardından yayıncı kuruluşa konuşan Luis Suarez gözyaşlarına hakim olamadı. Geçen yıl Barcelona'dan ayrılarak Atletico Madrid'e transfer olma süreciyle ilgili de konuşan Suarez, Barcelona'da beni küçümsediler. Atletico Madrid kendimi göstermeye devam etmem için bana kapılarını açtı, bana güvendiler. Bu sezon benimle birlikte ailem ve dostlarım da acı çekti diye konuştu. Diğer yandan La Liga'da zirve yarışında Atletico Madrid ve Real Madrid'in gerisinde kalarak ligi üçüncü sırada tamamlayan Barcelona'da Messi gol krallığı yarışında ipi önde göğüsledi. Barcelona'nın Arjantinli yıldızı Lionel Messi ligi otuz golle tamamlayarak krallık yarışında zirvenin sahibi oldu. Üst üste beşinci, toplamda ise sekizinci kez gol krallığı yarışında ipi önde göğüsleyen Messi'yi yirmi üçer golle Villarreal'li Gerard Moreno ve Real Madrid'li Karim Benzema izledi. Zirve yarışını son haftaya kadar sürdüren Real Madrid ise Alfredo Di Stefano stadında ağırladığı Villarreal'i son dakikalarda bulduğu gollerle iki bir yenmesine rağmen ligi seksen dört puanla ikinci sırada tamamladı. Villarreal'in golünü yirminci dakikada Yeremy Pino, Real Madrid'in gollerini ise seksen yedinci dakikada Karim Benzema ve doksan artı ikinci dakikada Luka Modric kaydetti. Deplasmanda Eibar'ı seksen birinci dakikada Antonio Griezmann'ın golüyle bir sıfır yenen Barcelona ise yetmiş dokuz puanla ligi üçüncü sırada bitirdi. La Liga'da bu sezon küme düşen takımlar ise son maçların ardından kesinleşti. Ligi son üç sırada tamamlayan Huesca otuz dört puan, Real Valladolid otuz bir puan ve Eibar otuz puan gelecek sezon ikinci ligde mücadele edecek. Barcelona'da sözleşme Haziran ayının sonunda sona erecek olan ve takımda kalıp kalmayacağı belirsizliğini koruyan yıldız futbolcu Lionel Messi kariyeriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Arjantin basınından Ole'ye röportaj veren Messi kariyerinin ilk yıllarıyla ilgili Barcelona'ya imza atma kararı zordu. Bunu düşünmek için fazla zamanım olmadı. Rosario'dan ayrıldığımda hep ağlıyordum. Her zaman yaptığım şeyi yapmaya devam etmek için Barcelona'ya geri dönmek istiyordum ama sahip olduğum her şeyi bırakmak bana pahalıya patladı ve en az altı ay daha geri dönmeyeceğimi biliyordum. İletişim kurmak gerçekten zor olduğu için birçok arkadaşımı kaybettim. Şimdi on üç on dört yaşındakilerin cep telefonu var ama benim zamanımda öyle değildi.
Mesafe yüzünden birçok arkadaşımla konuşmayı bıraktım ifadelerini kullandı. Kariyerinde duyduğu pişmanlıklardan da bahseden otuz üç yaşındaki futbolcu, İlk başladığımda oynadığım oyunculardan forma istemediğim için üzgünüm. Örneğin Ronaldo ve Roberto Carlos. Bugün onların formalarına sahip olmayı çok isterdim dedi. Messi bu sezon kazandıkları İspanya Kral Kupası ile ilgili ise gerçek şu ki son Kral Kupası kulüp için özeldi. Tatminkar olmayan sonuçlar ve ünvanlardan dolayı keyif alamadığımız birkaç yıl yaşadık. Birçok yeni oyuncuyla çok genç bir soyunma odasına sahibiz ve soyunma odası için bu Kral Kupası çok önemli bir dönüm noktası oldu şeklinde konuştu. Diğer yandan Manchester United'daki geleceği tartışılan Paul Pogba için Slovenya ekiplerinden Tabor Sežana'da top koşturan kardeşim Matias gönlünden geçeni açıkladı. Real Madrid ve Barcelona ile adı geçen Fransız yıldızla ilgili konuşan Matias, transferini şimdi değil Avrupa Ligi'ni kazandığında konuşacağız. Bu konuda çok fazla şey bilmiyorum ama eğer soru buysa umarım Barça'ya imza atar ifadelerini kullandı. Matias'ın bu açıklaması yirmi sekiz yaşındaki oyuncu için Barça iddialarını yeniden alevlendirdi. Kariyerindeki ilk çıkışını Manchester United'da yapan Pogba genç yaşta Juventus'un yolunu tuttu. Daha sonra ise iki bin on altıda seksen dokuz milyon sterlinlik bir bonservis bedeliyle Manchester United'a geri döndü. İkinci döneminde sadece bir Avrupa Ligi ve bir F A Cup kazandı. Fransa milli takımı ile Dünya Kupası kazandı ve Avrupa'nın devleriyle adı anılmaya devam etti. Başarılı orta saha oyuncusu Manchester United formasıyla iki yüz beş maça çıkıp otuz dokuz gol attı. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi iki yazına kadar devam edecek.